Selamünaleyküm. Aile sohbetlerimize hoş geldiniz. Bu hafta sizlere Erenler'den Türkiye Diyanet Vakfımızın açmış olduğu kitap ve kafeden sesleniyoruz. Dünya klasiklerinden popüler Türk edebiyatına, psikolojiden çocuk kitaplarına varıncaya kadar içerisinde 15.000 kitabı barındıran bu mekan şehrimizin kültür hazinesine elbette ki katkı sunacaktır. Bütün herkesi bu mekana davet ediyoruz. Giriştiğimiz her işi hakkını vererek tamamını erdirmeliyiz. Muntazamca çalışmalı, emeğimizi ortaya sermeliyiz. Noksansız yapılan her uğraş seni başarıya ulaştırır. Unutma ki doğruluk güzelliğe güzellik bulaştırır. Düşünsene, yanlış çatılmış bir çadır nasıl da yıkılır. Düşmesin kazan diye ikinci ayağa bir tane daha takılır. Lafla olacak işler değildir bunlar. Ciddiyet ister. Yapacağın küçük bir hata ta Bağdat'a gider de gerisin geri döner. Bir şekilde unutulur nasılsa deme, unutulmaz. Hesap yanlışsa üzeri hiçbir şeyle kapatılmaz. Eninde sonunda ortaya çıkar eksik, varacağı yere varamadan kalır. Bunu örtbas eden kişi hiç yüzüme bulaşmayacak sanır. Ama velakin incedir hesap, zinhar şaşmaz, eğri yük eve ulaşmaz. İşini eksiksiz yap, koyma kimseyi zorda. Ama dünyalık işlere kendini de çok kaptırma. Dikkat et, kibrin seni kaptan kaba koymasın. Hırs denilen derya bir boşalıp bir dolmasın. Gözün daima tok olsun, niyetin ferah, kanaat en büyük nimet. Her şeyin en fazlası benim olsun dersen hataya düşersin. Unutma ki sen bu dünyada fani bir beşersin. Senin için en değerli neyse ona yönel. Tercihini yap. Belirsizlik dediğin karanlık bir tünel. Hem gül benim olsun hem de bülbül diyenin eli boşa çıkar. Bir de bakmış ki bozkırın ortasında ne bağ ne bahçe var. Sevgisiz olmaz elbette. Sevgidir dünyayı döndüren. Hürmet, hoşgörü, iyiliktir şerri öldüren. Bir de akıllıca atılan adımlar var ise ne hoştur hayat. Aksi takdirde kötü sonuçlar kaçınılmazdır. Heyhat! İyice düşünülerek yapılan girişimler bil ki seni yormaz. Kırk ölçüp bir biçtiğin kumaşlar seni yarı yolda koymaz. Planlı programlı hareket edersen başın ağrımaz. Yok, oluruna bırakırsan işlerini kendi kendine hiçbir başarı seni bulmaz. Gel mantığını kullan, güvenlice ilerle. Aklın yolu bir, kendine eziyet etme. Yanlış alınan kararlar senden hem zamanını çalar hem emeğini. Canından bezdirir de yıpratır hem cebini hem yüreğini. Bilen uygular, bilmeyen sorar. Akılsız baş ayak yorar. Allah'a emanet.